Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki fetihleri ve beraberinde İskân ve İstimalet politikalarından bahsediyor olacağız. Şimdi öncelikle Osmanlı Devleti Rumeli'de fetihlere nasıl başladı? 1341 yılında Bizans İmparatoru 3. Andronikos ölünce yerine küçük yaştaki oğlu Ioannis geçecektir. Ve Ioannis'e vekalet eden saray bakanı olan Kantakuzen kendisini imparator ilan edecek ve böylelikle Bizans İmparatorluğu'nda taht kavgaları, mücadeleleri başlayacaktır arkadaşlar. Kantakuzen taht mücadeleleri sırasında Osmanlı Devleti hükümdarı Orhan Bey'den yardım isteyecek ve Orhan Bey bu yardım teklifine olumlu cevap verecek ve böylelikle Bizans İmparatoru Kantakuzen olacaktır. Ancak bu yardımın karşılığında Osmanlı Devleti Gelibolu Yarımadası'ndaki Çimpe Kalesi'ni alacaktır arkadaşlar. Ve bu 1353 yılındaki olayla beraber Osmanlı Devleti Avrupa kıtasındaki yahut Rumeli'deki ilk toprağını kazanmış olacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda Rumeli'deki fetihleri kolaylaştıracak bir askeri üsse Osmanlı Devleti sahip olacaktır. Bu anlamda Gelibolu Yarımadası'ndaki Çimpe Kalesi arkadaşlar oldukça önemlidir. Örnek bir sorumuz var. Diyor ki Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde ve hangi olayla ilk kez Rumeli'ye geçilmiştir? Arkadaşlar bu da özellikle yine bir bilgi nitelikli sorudur. Dolayısıyla Osmanlı Devleti Rumeli'de ne zaman ilk defa toprak sahibi oldu deyince aklımıza Orhan Bey gelecek. Kantakuzenos'a yardım etmesiyle beraber Orhan Bey'in Gelibolu Yarımadası'ndaki Çimpe Kalesi alındığı bilinmesi gerekmektedir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğer şıklara baktığımızda arkadaşlar zaten ilk kez Rumeli'ye ayak basışımız sorulduğu için Osmanlı Devleti için dolayısıyla Kosova Savaşı olamayacaktır. Çünkü Rumeli'ye artık geçilmiş ve Rumeli'de karşılaşmalar, mücadeleler yapılmakta. Ne 1. Murat dönemindeki 1. Kosova ne de 2. Murat zamanındaki 2. Kosova Savaşı ile herhangi bir ilişkisi yoktur arkadaşlar sorumuzun. Ve diyor ki 1. Murat Rumeli Beylerbeyliği'nin kurulması. Zaten Rumeli'de ilerledikçe Osmanlı Devleti, örneğin diyoruz ki Manastır Osmanlı Devleti'nin ilk eyaleti olacaktır. Ve Manastır Rumeli Beylerbeyliği'nin merkezi haline gelecektir arkadaşlar. Yıldırım Bayezid'in Anadolu Beylerbeyliği'ni kurması Anadolu'daki hakimiyeti ve Anadolu'da ilk defa bir eyaletin oluştuğuna kanıt teşkil edecektir. Ancak bize burada Osmanlı Rumeli'ye ne zaman geçmiştir ve ilk defa kimin zamanında geçmiştir diyor. Böylelikle cevabımız arkadaşlar C şıkkı olmalıdır diyeceğiz.
Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa Rumeli'ye geçirdiği askerleriyle beraber 1354 yılında Gelibolu'yu fethederek burayı kendisine merkez yapmış ve Tekirdağ kadar uzanan Marmara Denizi kıyılarını ve Bolayır'ı alacaktır. 1357'de ise daha da ileri gidecek ve Tekirdağ, Malkara, Çorlu ve Lüleburgaz'ı fethedecektir. Ve artık aslında Bizans İmparatoru durumdan endişe duymaya başlayacak. Çünkü niye? Çimpe Kalesi Osmanlı Devleti'ne verildi ama Osmanlı sadece Çimpe ile yetinmeyerek Trakya bölgesinde önemli fetih hareketlerinde bulunmakta. 1. Murat komutanlarından Lala Şahin Paşa'yı Edirne üzerine gönderdi ve Lala Şahin Paşa 1363 yılında Sazlıdere'de yapılan savaşta Bizans ordusunu ve ona yardıma gelen Bulgar kuvvetlerini bozguna uğratacak ve Edirne'yi arkadaşlar böylelikle fethedecektir diyoruz 1363 Sazlıdere Savaşı ile beraber. Ve Osmanlılar Edirne'den sonra Bulgaristan'a doğru yol alacak. Filibe ve Gümülcine'yi de içine alan topraklar Osmanlı hakimiyetine giriyor ve böylelikle Balkanların kapısı Osmanlı'ya açılacaktır arkadaşlar. Osmanlıların Edirne'yi fethettikten sonra Makedonya ve Bulgaristan içlerine doğru ilerlemesi üzerine Sırplar ve Bulgarlar endişeye kapılacaklar ve bunun üzerine de Balkanlardaki Türk ilerleyişini durdurmak ve Türkleri Balkanlardan çıkarmak isteyen bu milletler Papalık ve diğer Avrupa devletlerinin desteğini alarak bir Haçlı ordusu oluşturdular. Arkadaşlar Haçlı seferleriyle Osmanlı'nın Rumeli'deki ilerleyişine karşı kurulan Haçlı ordularını, Haçlı savaşlarını birbirine karıştırmayacağız. Bunu tekrardan hatırlatmış olalım. Bu manada 1364 yılında yapılan ve Sırpsındığı Savaşı adı verilen bu savaş Osmanlıların ilk Haçlılara karşı gerçekleştireceği mücadele savaş olacaktır arkadaşlar. Ve Sırpsındığı Savaşı ile Osmanlı Devleti Edirne, Batı Trakya ve Meriç Nehri üzerindeki hakimiyetini güçlendirmiştir. Sırpsındığı Savaşı'nda uğradıkları ağır bozgunun yaralarını sarmak isteyen Sırp Kralı Edirne'ye doğru ilerleyişe geçti ve 1371 yılında Çirmen'de yapılan bu savaşın sonunda da Makedonya yolları Osmanlılara açılırken Kavala, Drama ve Seres Osmanlı topraklarına katılmış olacaktır arkadaşlar. Ve böylelikle Makedonya'daki Sırp prensleri, Bulgar kralı ve Bizans İmparatoru Osmanlıların bu bölgedeki hakimiyetini tanımak zorunda kalacaktır. Türk akıncılarının Makedonya'yı alarak Sırbistan sınırına dayanmaları ve Bosna'yı tehdit eder hale gelmeleri üzerine Sırplar ve Boşnaklar Osmanlılara karşı birlikte hareket etme kararı verecekler ve bunun üzerine Sırp Kralı Lazar, Boşnak, Macar, Arnavut ve Ulah askerlerinin de yer aldığı yeni bir Haçlı ordusu oluşturacaktır. Ve 1. Murat da hazırlıklarını tamamladıktan sonra ordusunun başında Haçlılar üzerine harekete geçecektir.
İki ordunun 1389 yılında Üsküp'ün kuzeyindeki karşılaşması söz konusu olacak arkadaşlar ve bu karşılaşma Osmanlı tarihinde 1. Kosova olarak adlandırılacaktır. Arkadaşlar kısa bir hatırlatma. 1. Murat zamanında 1. Kosova Savaşı gerçekleşecek. 2. Murat zamanında da 2. Kosova gerçekleşecektir. Bunları bu şekilde 1. Murat ve 2. Murat şeklinde kafamızda kodlayabiliriz. Savaş Osmanlı ordusunun zaferiyle sonuçlanacak ve bozguna uğrayan Haçlılar geri çekilirken Sırp Kralı Lazar da tutsak alınacaktır. Ve 1. Murat galibiyetten sonra savaş alanını gezdiği sırada Miloş adı verilen bir Sırp askeri tarafından maalesef arkadaşlar hançerlenerek şehit düşecektir. Örnek sorumuzda diyor ki Osmanlıların Rumeli'deki fetihleri Balkan devletlerini endişeye düşürmüş, Osmanlılara tek başlarına karşı koyamayacaklarını anlayan bu devletler Sırp Kralı Lazar önderliğinde bir ittifak kuracaklar ve bu ittifakta Sırplar, Bulgarlar, Bosnalılar ve Arnavutlar yer alacaktır. Bu durum Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisini gösterir diyor arkadaşlar sorumuzda. Şimdi yani niye bir Haçlı ittifakı kurulmuş Osmanlı Devleti'ne karşı, bunu arayacağız arkadaşlar sorumuzda. Anadolu'da siyasi birliğin sağlandığını söyleyebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Anadolu'daki siyasi birliğin sağlanması deyince aklımıza bizim Osmanlı Devleti'nin özellikle Osmanlı'nın kuruluşuna da sebebiyet veren hadise neydi? 1243 Kösedağ Savaşı. Anadolu Selçukluların fiili otoritesini kaybetmesi üzerine Anadolu'da 2. Beylikler dönemi başlamış ve bunlardan bir tanesi de Osmanlı Beyliği'ydi. Dolayısıyla Osmanlı bu beylikler arasından sıyrılan, güçlenen bir beylik olacak ve Osmanlı Anadolu'daki beylikleri teker teker hakimiyetini almak isteyecek. Ve bu hakimiyet mücadelesinde biz Anadolu siyasi birliğini sağlama mücadelesinin adını vereceğiz arkadaşlar. Yani dolayısıyla Haçlılarla gerçekleştirilecek mücadelelerin Anadolu siyasi birliğiyle hiçbir ilgisi yoktur arkadaşlar. Yahut Anadolu devletlerindeki bu yapıya baktığımızda Karamanoğulları en çok Osmanlı Devleti'ni meşgul eden beylik olacaktır. Bu beylik de en son 2. Bayezid zamanında Osmanlı hakimiyetine girecektir arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse. Bir başka Avrupa devletleri ile ilişkilerin geliştiğini söyleyebilir miyiz? Hayır, burada Balkan uluslarıyla gerçekleşen bir mücadele ve bu mücadelenin gerçekleşme sebebi Osmanlı'nın ilerleyişi. Bununla alakalı bir yorum yapamayız arkadaşlar. Bizans'ın siyasi varlığını sona erdirdiğini. Bu hadiseye daha henüz var arkadaşlar. 2. Mehmet dönemine geldiğimizde Bizans'ın tamamıyla varlığı sonlanacak diyoruz.
Fetihlerin rahatsızlık oluşturdu. Arkadaşlar bizim aradığımızda cevap bu zaten. Osmanlı'nın Rumeli'deki ilerleyiş karşısında bundan rahatsız olan Balkan ulusları toplulukları Osmanlı'yı Balkanlardan uzaklaştırmak, atmak adına Haçlı İttifakı'nı oluşturuyorlar. Bizim sorumuzda da aradığımız buydu zaten. Avrupa'yı yakından tanımaya gerek duydu. Yani Osmanlı'nın Avrupa ile alakalı tanımak gibi bir düşüncesi yok. Burada Osmanlı ilerleyişine bakmakta arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız da D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Birinci Kosova Zaferi sonucunda Sırplar bir kez daha Osmanlı'nın üstünlüğünü kabul etmek zorunda kalacaklar ve böylece Kuzey Sırbistan yolu Osmanlılara açılırken Tuna Nehri'nin güneyindeki topraklar büyük ölçüde Osmanlı hakimiyetine girecek arkadaşlar. Yıldırım Bayezid dönemine gelindiğinde bugünkü Romanya toprakları içerisinde yer alan Eflak bölgesi. Eflakları kendisine Yıldırım Bayezid bağladı. Tuna Nehri'nin önemli geçiş noktalarını kontrol altına alarak Macarlarla sınır komşusu olundu. İstanbul 1391 ve 1395 tarihlerinde Yıldırım Bayezid tarafından iki defa kuşatılmış. Yıldırım Bayezid 2. İstanbul kuşatmasında Anadolu Hisarı yahut Güzelci Hisar adını verilen hisarı yaptıracaktır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilerleyişi üzerine bütün Hristiyan dünyası telaşlanmış ve yeni bir Haçlı ordusu oluşturulmuştur. İki kol üzerinden Niğbolu'ya gelen Haçlı ordusu kaleyi karadan ve nehirden kuşatmışlar. Ki bahsedilen arkadaşlar burada Niğbolu Kalesi'dir. Haçlılara karşı harekete geçen Yıldırım Bayezid süratle Niğbolu'ya gelmiş ve Haçlıları 25 Eylül 1396 yılında bozguna uğratacaktır. Ve hatta Bayezid'in arkadaşlar, yani 1. Bayezid diye adlandırılıyor aslında, Yıldırım lakabını Niğbolu kalesine yapmış olduğu süratli iletişim ile beraber adlandırıldığı, verildiği söylenmektedir. Bu da aklımızda kısa bir anekdot olarak kalabilir. Niğbolu Savaşı'nın sonuçlarına baktığımızda arkadaşlar, Bulgar Krallığı kesin olarak ortadan kaldırılacaktır diyoruz. Osmanlı böyle bir gelişme imza atmıştır diyoruz. Bulgaristan Osmanlı topraklarına katılırken Macaristan içlerine yapılan akınlarla da Macarların gücü büyük ölçüde kırılmıştır. Haçlı dünyası bu savaşta uğradığı ağır kayıplar nedeniyle Türkler üzerine uzunca bir süre yeni bir Haçlı Seferi düzenleme cesareti gösterememiştir. Mısır'da bulunan Abbasi halifesi Yıldırım Bayezid Han'a Sultan İklimi Rum yani Anadolu Sultanı unvanını verecektir arkadaşlar. Çünkü Osmanlı'nın yaptığı aynı zamanda bir gazadır. Dolayısıyla Abbasi halifesi tarafından ödüllendirilmiştir.
II. Murat tarafından 1444 yılında yapılan Edirne-Segedin Antlaşması sonrasında Osmanlı tahtına küçük yaştaki II. Mehmet geçmiştir. Ve Haçlıların küçük yaştaki II. Mehmet'in tahta geçişini fırsata çevirmek üzere Osmanlı'ya saldıracaklar. Özellikle bu durum karşısında gerek II. Mehmet gerekse de deneyimli devlet görevlileri, devlet adamları II. Murat'ı tekrar Osmanlı tahtına çağırmışlar ve böylelikle II. Murat tekrardan tahta geçmiştir. Ve II. Murat 1444 yılında Varna'da gerçekleştirilen Varna Savaşı'nı çok büyük bir galibiyetle kazanacaktır. Ve Haçlılar büyük bir bozguna uğrayacaklardır arkadaşlar. Örnek sorumuzda diyor ki II. Murat Anadolu'da düzeni sağladıktan sonra Macarlarla 1444 yılında Edirne-Segedin Antlaşması'nı imzalayarak tahtı 12 yaşındaki oğlu II. Mehmet'e bıraktı. Avrupa devletler anlaşmayı bozunca oğlunun da ısrarı ile tekrar II. Murat tahta geçecektir. Bu gelişmenin aşağıdaki savaşlardan hangisinin ortaya çıkmasına neden olduğu söylenebilir deniyor arkadaşlar sorumuzda. Şimdi Edirne-Segedin Antlaşması 10 yıllığına imzalanmış ancak Haçlılar arkadaşlar bu anlaşmayı bozacaklar. Çünkü deneyimsiz küçük yaşta bir çocuk tahta geçmiş ve böylelikle Osmanlı'yı Balkanlardan, Rumeli'den atabileceklerini ummaktalar ve böylelikle Osmanlı üzerine saldırıya geçmişler. Ancak tekrardan 2. Murat tahta geçmiş ve bu tahta geri dönüşü sonrasında Haçlılarla yapılacak mücadele arkadaşlar biz Varna Savaşı adını vereceğiz. Dolayısıyla cevabımız burada arkadaşlar Varna olacaktır. 1. Kosova Savaşı'na baktığımızda 1. Murat zamanında gerçekleştiriliyor çünkü. Sırpsındığı Savaşı yine 1. Murat zamanında gerçekleştiriliyor. Niğbolu Savaşı Yıldırım Bayezit zamanında gerçekleştiriliyor. Ankara Savaşı'na baktığımızda da arkadaşlar yine Yıldırım Bayezit döneminde gerçekleşiyor. Zaten şıklarımıza baktığımızda arkadaşlar 2. Murat'ın karşılaştığı burada tek bir Varna Savaşı bulunmakta. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmalıdır. Varna'daki mağlubiyetin öcünü almak ve Türkleri Balkanlardan atmak için Avrupa'da yeni bir Haçlı Birliği'ni oluşturmuştur ve 1448 yılında yapılan 2. Kosova Meydan Muharebesi sonucunda Türklerin Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşmiş ve Avrupalılar savunmaya çekilmişlerdir arkadaşlar.
Özellikle 2. Kosova Savaşı'nın arkadaşlar Türkler nasıl 1176 Mirya Kefalon Savaşı sonrasında Bizans mağlup oldu ve Bizans artık Anadolu'dan Türkleri atma ümidinden vazgeçti diyoruz. İkinci Kosova'da aynen bu şekilde 2. Kosova'daki mağlubiyet üzerine Osmanlı'nın Rumeli'den atılma fikrinden, ümidinden vazgeçiyorlar. Bu şekilde bir benzetme yapabiliriz arkadaşlar. Aşağıda haritada arkadaşlar 1389 yılında Osmanlı Devleti'nin egemenlik alanları gösteriliyor. Ve bakın burada İstanbul'a tıkılmış bir Bizans İmparatorluğu görüyoruz. Ve sadece sur içerisinde ve surların dışarısında Avrupa yakasında küçük bir alana sıkışmış vaziyette ve Bulgaristan'dan Sırbistan'a kadar dayanan önemli topraklara hakim olmuş burada Osmanlı Devleti. Detaylı bir şekilde haritamız incelenebilir. Osmanlı Devleti'nin özellikle Rumeli'deki fetihleri sonrasında arkadaşlar sistemli bir şekilde uyguladığı İskân ve İstimalet politikalarına bakalım. Osmanlı Beyliği siyasi birlikten yoksun küçük devletlerin olduğu Rumeli'de fetihler yapmaya ağırlık verdi. Fethedilen Rumeli'ye Anadolu'dan getirilen Türkler iskan edildi, yani yerleştirildi. Osmanlı Devleti İskân politikası adı verilen bu yöntemle fethettiği yerlere Türk nüfusu yerleştirerek fetihlerin kalıcı olmasını sağladı ve yeni fetihlere zemin hazırladı. Osmanlı Devleti iskan ettireceği toplulukları seçerken Anadolu'da konar göçer şekilde yaşayan Türk topluluklarına öncülük ediyordu arkadaşlar. Şimdi bundaki amaçlardan bir tanesi arkadaşlar, göçebe topluluklar, göçebe Türkmen kitleleri hayvancılık faaliyetiyle uğraşmakta ve bu devlet içerisinde bakıldığında vergi alması oldukça zor bir kitledir. Hem de aynı zamanda kanun nizama uyulması konusunda oldukça da problem yaşatmaktadırlar. Bu yüzden Osmanlı ilk öncelik olarak şehir yerleşik yaşantıya geçirmeyi amaçlayacaktır bu göçebe Türkmen kitlelerini. Diğer yandan göçmenleri uyum sağlamalarını kolaylaştırmak için geldikleri yerlerle benzer iklim özelliklerine sahip bölgelere yerleştiriyordu. Ayrıca aralarında anlaşmazlık bulunan Anadolu'daki iki aileden birini göç ettirerek kavgaları da aynı zamanda önlemeye çalışıyordu arkadaşlar. Yani aslında bu iskan politikasında oldukça sistemli ve planlı bir çalışma yapılmaktadır arkadaşlar. Yani öyle gelişigüzel bir göç ettirme, yerleştirme politikası uygulanmamıştır diyoruz.
Osmanlı İskân politikası içinde özellikle ordunun geçiş yollarının, geçitlerin ve önemli şehirlerin bulunduğu bölgelerin Türkleştirilmesi ayrı bir önem taşımaktaydı. Böylece ordunun Balkan memleketlerinde güvenli biçimde ilerleyecek, batıya doğru fetihlerin devam ettirilmesi amaçlanacaktır. Rumeli'deki verimli ve boş araziler Türklerin yerleşmesiyle ekilip biçilen tarlalar haline gelecek ve böylece devlet buradan aldığı vergiyle önemli bir de gelir kaynağı elde edecektir arkadaşlar. Göç edenlerden belli bir süre vergi alınmayarak Rumeli'deki göçü aynı zamanda devlet arkadaşlar teşvik edecektir. Fethedilen bölgede yaşayan gayrimüslim halkın geleneklerine, diline, inancına müdahale kesinlikle edilmiyor. Gayrimüslimler Osmanlı idaresi altında düzenli ve adil bir yönetime kavuşuyordu böylelikle. Issız ve terk edilmiş yerlere camiler, medreseler, zaviyeler, hanlar, hamamlar gibi imar çalışmaları yapılacak arkadaşlar ve böylelikle buralarda aynı zamanda Türk şehirleri haline gelecektir diyeceğiz. Sözlük anlamı meylettirme, cezbetme, gönül alma olan istimalet genel olarak Osmanlı Beyliği'nin uyguladığı uzlaştırıcı fetih siyaseti için kullanılan bir tabir olmuştur arkadaşlar. Osmanlı Devleti fethedilen bölge halkına iyi davranarak onları himaye etmiş, inançlarında, kültürlerini, yaşamlarında serbest bırakmış ve onların can ve mal güvenliğini sağlayarak gönüllerini de kazanmaya çalışmıştır. Ve aynı zamanda daha önceki devlet idarelerindeki vergilendirmelere kıyasla Osmanlı vergilerde de kolaylıklar göstermiştir. Fetihlerde kalıcılığın sadece askeri zaferlerle gerçekleştirilemeyeceğini gören Osmanlı Devleti istimalet politikası ile böylelikle kalıcı olmayı amaçlıyordu arkadaşlar. Örnek sorumuzda diyor ki Osmanlı Devleti fethedilen bölge halkına iyi davranarak onları himaye etmiş, inançlarını da serbest bırakmış, onların can ve mal güvenliğini sağlamış, gönüllerini kazanmaya çalışmış ve vergilerde kolaylık göstermiştir. Osmanlı Devleti'nin bu tutumunda aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Arkadaşlar burada uygulanan sistem İskân ve istimalet politikası aslında. Dolayısıyla buradaki devletimizin amacı ne olacaktır? Askeri masrafları karşılama mı? Hayır, bizzat amacı bu değildir. Askeri masraflarla alakalı şu şekilde yorum yapabiliriz. Örneğin tımar sisteminin uygulanması yahut ele geçirilen toprakların Türk halkı tarafından burada tarımsal faaliyetlerin yapılmasıyla beraber gelirlerin arttırılması ve bu gelirlerin de aynı zamanda askeri masraflarda kullanılması. Yani gerçi devletin hazinesine giden parayı devlet zaten belli oranlarda dağıtıyor. Ancak askeri masraflar bizim İskân ve istimalete bizzat ilgili değildir burada.
Uluslararası ticareti geliştirme. Osmanlı Devleti'nin uluslararası ticaretle alakalı çalışmaları var. Ancak iskan ve istimaletle ilgisi yok arkadaşlar. Örneğin yabancı tüccarların Anadolu topraklarına yahut Karadeniz, Akdeniz limanlarına gelmesi amacıyla gümrük indirimleri uygulamıştır. Yahut çeşitli ticari sözleşmeler, anlaşmalar imzalamıştır. Ancak iskan ve istimaletle ilgisi yoktur diyoruz. Bizim burada Osmanlı Devleti'nin iskan ve istimalet politikası ile özellikle fetihlerde kalıcılığı sağlama, ele geçirilen yerlerde kalıcı hakimiyeti sağlama amaçlanmış oluyor arkadaşlar bu politikamızda. Kapıkulu ordusunun kurulmasını sağlama. Şimdi özellikle Kapıkulu Teşkilatı'nın kökeni Pençik sistemi 1. Murat zamanına dayanıyor. 2. Murat zamanında daha sistemli bir hale gelecektir arkadaşlar. Buradaki örneğimizle Kapıkulu ordusunun hiçbir ilgisi yoktur. Devletin gümrük gelirlerini arttırmayla alakalı, ticari faaliyetleri destekleme, arttırmayla alakalı bir yaklaşımda çıkarmamız mümkün değildir. Böylelikle arkadaşlar sorumuzun cevabı da C şıkkı olacaktır. Fethedilen bölgelere yerleştirilen Müslümanlar arasındaki dervişler sonradan kurulan köylerin ve şehirlerin çekirdeğini oluşturacaklardır diyoruz. Dervişler boş topraklar üzerinde kurdukları zaviyelerle Anadolu'dan gelen nüfus kitlelerini sevk ve iskanını aynı zamanda organize etme özelliğine sahiplerdi arkadaşlar. Rumeli'ye iskan edilen Türkmenler buralarda han, hamam, köprü, medrese, zaviye, imaret, tekke, cami ve mescit gibi Türk İslam eserlerini inşa etmiş ve böylece Balkanları bir Türk yurdu haline getirme çalışmasını da görmekteyiz arkadaşlar. Örnek sorumuzda diyor ki, Sazlıdere Savaşı'ndan sonra 1363'te Bizans'ın Rumeli'deki en önemli şehirlerinden olan Edirne fethedilmiştir. Edirne'nin fethinden sonra Lala Şahin Paşa önce Filibe'yi, ertesi yılda Gümülcine'yi Osmanlı topraklarına katmıştır. Osmanlı Beyliği fethedilen bölgelerde kalıcılığı sağlamayı başarmıştır. Böylelikle Osmanlı Beyliği verilen unsurlardan hangilerini kullanarak fethedilen bölgelerde kalıcılığı sağlamayı başarmıştır deniliyor arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar burada kalıcılığı sağlamayı başarmıştır diyoruz. Bunu nasıl sağlayacak Osmanlı Devleti arkadaşlar? İskân politikası uygulayarak ve Osmanlı'nın ele geçirmiş olduğu toprakları özellikle askeri manada da burada herhangi bir şekilde gerçekleştirilebilecek saldırılara karşı bir mücadele karşı askeri yapısını burada güçlü tutarak burada askeri bir yığınak yaparak aynı zamanda bu tehdide karşı tedbir alacaktır. Ve fetihlerle beraber özellikle Haçlı savaşlarını gördük. Haçlı savaşlarına karşı yoğun bir mücadele kat edildi diyoruz. Ve özellikle ele geçirilen yerlerde hoşgörü politikası.
Ele geçirilen topraklardaki gayrimüslim halkın da inancına, kültürüne saygı duyulmuş ve onların yaşantılarının devam etmesi amaçlanmıştır. Ve böylelikle devlete olan bağlılıkları artacak ve Osmanlı'nın kalıcı bir şekilde bu topraklarda varlığını sürdürmesi mümkün olacaktır. Bunlar beraberinde gelen kazanımlar olacaktır. Her bir öncülümüz arkadaşlar burada doğru olacağı için cevabımız da E şıkkı olmalıdır diyoruz.